Samsun'un Yakakent ilçesinde lise öğrencilerini taşıyan servis aracı kaza yaptı. Kazada bir öğrenci hayatını kaybetti, altısı öğrenci yedi kişi yaralandı. Kaza, Yakakent ilçesi Kuzuören mahallesinde sabah saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, lise öğrencilerini taşıyan elli beş T B dört yüz seksen sekiz plakalı minibüs, Kuzuören mahallesi mevkisinde kardan dolayı kayarak yoldan çıktı. Şarampole yuvarlanan araçta bulunan lise öğrencilerinden on beş yaşındaki Sibel Şahin hayatını kaybederken, aralarında servis şoförünün de bulunduğu yedi kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslar ile çevre ilçelerdeki hastanelere kaldırıldı.
Bak iki tanesi şey. Tuğba Şahin, öbürü.
Mustafa, şey, Turgut, ev alma mesela, istenmesin yani.
Yok yok.
He? Ev alsın.
İstenmez, istemez.
Arabanın
Şimdi ıslan, bırak ıslanmıyor da şey.
Abi bunu da koyalım oraya borsa.
Yorgan mı? Yorgan ıslansın ya. Çanta ıslanmaz ya.
Tabii tabii.
Bir şey diyeyim, ev bir, bir,
Tu- Tuğba'da yok. Diğerlerinde yoktu. Diğerlerinde şey. Hepsini göremedim de. Sen bir çocuk tamam.